Bir öğretmen öğrencilerine hava cisimlere kaldırma kuvveti uygular mı? Eğer uygularsa büyüklüğü ne kadardır sorusunu sormuştur. Sınıftaki bazı öğrencilerin verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Emel, hava içindeki bütün cisimlere kaldırma kuvveti uygular. Akışkanlar içerisinde bulunduğu cisimlere daima kaldırma kuvveti uygular. Hava da bir akışkandır. Hava içerisinde bulunan biz ve bütün cisimlere e, hava kaldırma kuvveti uygular. Emel doğru söylüyor. Ayşe, hava sadece balon gibi büyüklüklere kıyasla çok hafif cisimlere kaldırma kuvveti uygular. Hayır. Çok hafif cisimler sadece kaldırma kuvveti etkisiyle yukarıya doğru yükselebilirler. O kadar, ama bütün cisimlere kaldırma kuvveti uygulanır. Ahsen, havanın bir cisme uyguladığı kaldırma kuvveti cismin yerini değiştirdiği havanın ağırlığı kadardır. Biz hava içerisinde atmosferimizi kapalı bir kutu gibi düşünebiliriz. Bakın burası yer ve burası da atmosfer tavanı değil mi? Gökyüzünün üst tarafı. Buraya da gökyüzü diyelim. Şimdi hepimiz havanın içerisindeyiz. Yani buradayız. Hava içerisinde olduğumuz için tamamen hava içerisine girmiş durumdayız. O zaman biz veya bir araba da olabilir. Hiç fark etmez. Sonuçta bu arabada biz de hava içerisinde belli bir miktardaki havanın yerini değiştiririz. İşte o yerini değiştirdiğimiz havanın ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. G hava diyebiliriz buna. Ahsen de doğru söylemiştir. Emel ve Ahsen cevabımız D seçeneğidir.